Selam arkadaşlar, Fark Yaratanlar serimizin ikinci bölümündeyiz. Bu seride bilim tarihine damga vurmuş çalışmalara değiniyoruz. İlk bölümde Young'ın çift yarık deneyini anlatmıştık. Bambaşka bir açıdan anlatmıştık. Orijinal çift yarık deneyini konuşmuştuk. Bugün Hannes Alfvén'i konuşacağız. Kendisi bir plazma fizikçisi, bir elektronikçi, elektronik mühendisi gibi de tanımlanabilir, bilmiyorum. Neden onu konuşacağız? Kendisi bin dokuz yüz kırk iki yılında böyle kısa bir makale yazdı. Nature'da yazdı. Ama o makalenin etkisi çok büyük oldu. Yani bayağı bildiğiniz manyetohidrodinamik, yani onunla başladı. Bugün onun hikayesini anlatacağız. Tabii düzenli takipçilerimiz hemen şu soruyu soracak. Neden Schrödinger'den Yaşam Nedir adlı videoyu bu serinin ikinci bölümü olarak yapmadın diyecek. Biliyorum. Haklılar da, çünkü önceki bölümlerde onu konu alacağımızı söylemiştim. Ama onu çok çalışmam gerekiyordu. Benim de iki ay boyunca kameram olmayacak. Hemen bir araya bir video sıkıştırayım istedim. Halihazırda bildiğim bir konuydu bu konu. Alfvén'in çalışmalarını zaten biliyordum. Dedim hemen bir tane yapayım. Hem astrofizik olacak içinde hem plazma fiziği olacak. Güzel bir şey çıkar diye düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Konuya başlamadan önce hatırlatayım. Eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Şimdi plazmanın anlamıyla başlayalım hemen. Etimolojik olarak plazmanın kökenine inersek Antik Yunan'a ulaşırız ve böyle biçimlendirilebilir madde tarzı bir anlamı var. Bugün kullandığımız anlamdaysa hani plazma maddenin bir halidir. Katı var, sıvı var, gaz var, bir de plazma var. Karanlık maddeyle karanlık enerjiyi de bir kenara bırakırsak işte gözlemleyebildiğimiz evrenin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu maddenin plazma halindedir. Ama gel gelelim plazma terimi modern bilimde bizim karşımıza ilk tıpta çıkıyor. Kan plazması olarak çıkıyor. Kan plazması kanın sıvı temiz bileşeni gibi bir şey. Aklınızda öyle bulunsun. Plazma terimi ise fizikte bin dokuz yüz yirmi yedi yılında karşımıza çıkıyor. Langmuir tarafından konuyor. Bu arada adını doğru mu söyledim bilmiyorum. Kendisi bir fizikçi ve kimyager. Langmuir bin dokuz yüz yirmi yedi yılında iyonlaşmış gaz için plazma adını kullanıyor. Hatta kendisi fizikteki plazma terimini kullanırken kan plazmasına bir benzetme yapıyor. Şimdi plazmanın içinde, yani iyonlaşmış gazın içinde elektron var, bir de iyon var. Pozitif yüklü iyonlarla negatif yüklü elektronlar var. Kan plazması içinde belli başlı bileşenleri taşıyor. E, iyonlaşmış gaz iletken bir akışkandır. Yani iletken bir akışkanda elektronla protonu taşıyor. Proton demeyelim, iyon diyelim. İyonları taşıyor. O yüzden ona plazma diyebiliriz diyor. Yani böyle bir benzetmeyle fizikteki plazma terimini bize kazandırıyor. Yüklü parçacıkların ve nötr atomların oluşturduğu kolektif davranış sergileyen kısmen nötr iyonlaşmış gazdır. Tabii farklı tipte plazmalar da var. Mesela işte elektron pozitron plazması var, kuark gluon plazması var. Yani farklı farklı şekilde nötr olmayabilir mesela bir plazma. Net bir yük yoğunluğuna sahip olabilir. Ama klasik tanım bu şekildedir.
Tabii şunu sorabilirsiniz ki bence bu güzel bir soru. Ya bin dokuz yüz yirmi yedi yılı çok geç bir tarih değil mi? Sonuçta plazma çok temel bir şey, maddenin bir hali. Ama bin dokuz yüz yirmi yedi yılından önce kuantum mekaniği doğuyor, genel görelilik doğuyor, özel görelilik var, istatistiksel mekanik ortaya çıkmış. Bunlar tamamlanmış teoriler, kısmen, hani kısmen tamamlanmış teorilerdi. Ana akım fiziğe dahil olmuş teorilerdi. Maddenin bir hali olan plazma fiziği bir dal olarak neden bu kadar geç ortaya çıkıyor diye sorabilirsiniz. Cevap aslında çok basit. Geç keşfediliyor. Yani bizim çevremizde plazma ortamı yok. Doğal plazma çok az. Ve bu konuda şanslıyız çünkü yaşamın ortaya çıkması için zaten bunun böyle olması gerekiyordu. Plazma ortamında yaşam diye bir şeyin var olabilmesi biraz problemli. Ve girişte hani ne dedim? Evrenin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu karanlık maddeyle karanlık enerji dışındaki yüzde doksan dokuz nokta dokuzu maddenin plazma halinde. Ama o plazma hali, o plazma ortamlarıyla biz astrofizikte, yani uzayda, farklı ortamlarda, yıldızlarda, nötron yıldızlarında, kara deliklerin etrafında, galaktik ortamlarda, yıldızlar arası ortamlarda falan karşılaşıyoruz. Ve astrofizikteki bu tarz gelişmeler işte bin dokuz yüz yirmilerden falan sonra gelişmeye başladı. Evrenin genişlediğini falan belki bir tık daha önce keşfettik ama sağlam bir şekilde iyonosferimiz olsun, yani dünyanın manyetosferi falan olsun, güneşin koronası olsun, bunları biz aslında çok geç keşfettik. Bunların plazma olduğunu çok geç anladık. Dolayısıyla da işte plazma fiziği biraz geç keşfedilen bir dal oldu. Hatta yavaş gelişiyor. Yani bin dokuz yüz yirmi yedide Langmuir bir şeyler yapıyor, ediyor ama çok yavaş gelişiyor. Bir kuantum mekaniğinin gelişmesine baksanıza. Birden patlama yaşanıyor. bin dokuz yüzden itibaren Max Planck bir şeyler yapıyor. Einstein fotoelektrik olay. Şimdi orada atom modelleri geliyor. Niels Bohr vesaire bir atom modeli getir-, ortaya koyuyor. Rutherford'lar bir şeyler yapıyor. Schrödinger'ler, Heisenberg'ler, birden bütün ilgi kuantuma kayıyor, genel göreliliğe kayıyor. Dolayısıyla da ki bu doğal bir şeydir, plazma fiziği biraz yavaş ilerliyor ve ana akıma geç dahil oluyor aynı zamanda. bin dokuz yüz yirmilerden sonra böyle plazma dalgaları vesaire keşfedilmeye başlıyor. En basit plazma dalgası da işte bildiğimiz Langmuir dalgası olarak veya bazen plazma salınımı olarak adlandırılan bir dalga tipidir. Hemen basitçe anlatayım. Mesela hidrojen gazını ele alalım. Siz hidrojen gazına böyle bir enerji verirsiniz, yüksek enerji aktarırsınız. Oradan, oradaki hidrojen atomlarından elektronları koparırsınız. Ortamda elektronlarla pozitif yüklü protonlar, hidrojen iyonları kalır. Şimdi farz edelim o ortama, elektronlardan ve iyonlardan oluşan o ortama böyle bir elektrik alanla hafif dürtmeler yarattınız. Normalde hem iyonlar hem elektronlar elektrik alana tepki verir. Biri pozitif yüklü, diğeri negatif yüklü. Ama elektronlara kıyasla protonlar çok ağır. Dolayısıyla geç tepki verecek, yavaş tepki verecek, az tepki verecek. O sırada düşünsenize, yani elektron pır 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 hareket ederken iyonlar onlar kadar hızlı hareket edemeyecek. Ama diğer taraftan elektronlarla iyonlar arasında da, yani elektronlarla da protonlar arasında da çekici bir elektrik kuvvet var. Dolayısıyla bir elektron mesela atıyorum protonundan uzaklaştı, o otomatik olarak geri çekilecek. Kendi iyonu tarafından, kendi protonu tarafından geri çekilecek. Bu şekilde hani bir salınım olacak, yığın halinde bir salınım olacak. Elektronlar Genel olarak iyonların etrafında böyle dalgalanacak. Buna plazma salınımı diyoruz. Yani bin dokuz yüz yirmilerden sonra bu tarz basit şeyler keşfediliyor, teorileştiriliyor ama genel olarak çok ciddi bir ilerleme biz görmüyoruz. Hannes Alfvén de tam burada devreye giriyor. bin dokuz yüz kırk iki yılında kendisi aşırı iyi, mükemmel bir makale yazıyor. Herkesin okuyabileceği, herkesin anlayabileceği bir makale yazıyor. Ama hemen o makaleye geçmeden önce bir onu tanıyalım. Kim bu? Hannes Alfvén kimdir? Bir ona bakalım. Kendisi İsveçli. Aslında eğitimli bir aileden geliyor. Hatta şöyle diyeyim, çocukluğunuzdan itibaren astronomi, astrofizik kitapları okuyorsunuz. O sırada elektronikte çok ciddi gelişmeler oluyor. İşte radyo sinyalleri üzerinden radyolar vesaire gelişiyor. Bir çocuk olarak da ve eğitimli bir ailenin çocuğu olarak da bunca gelişme yaşanırken daha küçüklüğünüzden itibaren de böyle kaliteli kitaplar okuyorsunuz. Entelektüel bilgi birikiminizi daha çocukluk yıllarınızdan itibaren arttırıyorsunuz. Doğal olarak bilime kayıyor ve iyi bir bilim insanı olacak Hannes Alfvén. Keza dediğim gibi radyolar vesaire o sıralarda iyice popülerleşiyor. Bir öğrenci olduğunuzu düşünün, radyoya karşı da ilgi duyuyorsunuz. Doğal olarak kendisi elektromanyetik teori çalışmaya başlıyor. İyi bir elektromanyetik teori bilgisine sahip. Hatta kısa sürede akademik açıdan da böyle güzel bir kariyer inşa ediyor. Tabii dediğim gibi esasen bin dokuz yüz kırk iki yılına kadar Hannes Alfvén çok üst düzey bir fizikçi, çok üst düzey bir elektronikçi olarak tanınmıyor. Onu esas Hannes Alfvén yapan şey yani bin dokuz yüz kırk iki yılında yayınladığı makale ve hatta o makaleden sonra o alanda yaptığı diğer çalışmalar. Gerçi lan, makaleyi iyice övdün, hani bir gir artık makaleye diyenler vardır eminim içinizde. Girelim, anlatalım makaleyi de ve hemen söyleyeyim. Lisans fizik veya lisans elektronik, lisans elektrik vesaire okuyan herkes bakın bu makaleyi anlar. Gidin okuyun. Ayrıca makale bir sayfa bile değil. Nature'da yayınlanıyor. Yarım sayfa, hatta yarım sayfadan birazcık daha az bir makale. Başlığı da elektromanyetik hidrodinamik dalgaların varlığı tarzı bir şey. Çok basit makale. Makaledeki düşünce sistemini biraz anlayalım. Yani iletken bir akışkan var. Hani o plazma bile demiyor buna. İletken bir akışkan var. Bunu manyetik alana koyalım diyor. Bakın bu artık doğası gereği, yani o plazma, manyetik alana konmuş plazma doğası gereği kendi kendinin davranışını etkilemek zorunda. Çünkü içinde yüklü parçacıklar var. O yüklü parçacıkların kolektif davranışı var ve manyetik alan hareket halindeki yükleri etki edebilir. Hem akışkanlığın hem elektromanyetizmanın devreye girdiği bir süreç yaşanabilir orada. Alfvén de bunu keşfediyor zaten. Diyor ki iletken bir akışkan varsa ve bu manyetik alana konduysa burada bir dalga oluşabilir diyor. Spesifik bir dalga formu oluşabilir diyor. Bugün o dalga formunu onun adıyla anıyoruz. Alfvén dalgası oluşabilir. Bu çok basit bir şey ve çok güzel, yani matematiği ortada, küçücük bir makalede yepyeni bir şey buluyorsunuz ve gözlemlenebilir bir şey sunuyorsunuz insanlara. Çok kolay bir şekilde aslında gözlemlenebilir bir şey ama bizim için çok kolay bir şekilde gözlemlenebilir. Yani bir dalga var, plazma ortamında Alfvén dalgası seyahat edebilir. Bu bir elektromanyetik dalga ama akışkan gibi hidrodinamik, yani manyetohidrodinamik dalga deriz biz buna.
Peki gelelim esas mevzuya. bin dokuz yüz kırk iki yılında Nature'da bir makale basıyorsunuz. Önemli bir kurumdasınız, önemli bir kurumda çalışıyorsunuz. İyi kötü yayınlarınız da var. Yani siz tamam belki Einstein gibi, Schrödinger gibi, Heisenberg gibi tanınan bir fizikçi değilsiniz ama iyi kötü tanınıyorsunuz. Makalenize tepki ne olur? Ben hemen söyleyeyim, kimse takmıyor. Fizikte harbiden bazen fizikçiler biraz garip davranabiliyor. Aşırı tutucu, aşırı muhafazakar ve bazen komik şeyler söyleyebiliyorlar. Hatta Hannes Alfvén'in böyle hayatını anlatan makaleleri okursanız çoğunda bu vardır. Ki ben bizzat söyleyenlerin yazılarını da gördüm. Birkaç tane yazı gördüm bu şekilde. Alfvén'in çalışması için ne deniyor biliyor musun? Ya bu bir elektromanyetik dalga sonuçta. Yani ışık gibi bir şey. Bir ortamdaki elektromanyetik dalga bu. Bu sadece hidrodinamik özellikleri de var. Işık dediğimiz şey de vakum ortamındaki enine seyahat eden bir elektromanyetik dalgadır. İnsanlar da, fizikçiler de şöyle diyor. Ya bunu bulsa zaten Maxwell bulurdu. Böyle bir dalga olsaydı Maxwell bunu bulamayacaktı gibi bir yaklaşımları var. Ya bu saçma. Herkes böyle diyor demiyorum ama bir grup bilim insanı, bir grup fizikçi, hatta çok büyük bir fizikçi grubu Hannes Alfvén'in makalesine ve onun keşfettiği o özel dalga tipine bu şekilde yaklaşıyor. Daha da komiği, çok daha komiği bin dokuz yüz kırkların sonunda Fermi, bu hani atom bombasının hikayesinde anlatılan Enrico Fermi var ya, o adam, o çok ünlü bir fizikçi, Nobel ödüllü bir fizikçi. O adam diyor ki ya bu dalgalar gerçekten de var olabilir. Alfvén dalgaları hakikatin ta kendisi olabilir diyor. Gariptir, koca fizik topluluğu diyor ki aa evet olabilir, bizce de olabilir, bence de olabilir diye diye yani yayılıyor. Bir anda yayılıyor ama Enrico Fermi böyle bir şey mi dedi? Doğrudur abi deyip kabul ediyorlar. Tabii bu komik. Yani biraz komik, biraz da anlayabiliyorum. Sonuçta plazma fiziği dediğim gibi geç oturan, ana akım fiziğe geç yerleşen bir bilim dalı ve yavaş gelişen bir bilim dalıydı. Dolayısıyla insanların o Alfvén dalgasını kabul etmemesi, bir iletken bir akışkandaki özel bir dalga modunu yok sayması gayet doğal. Ama yaklaşımları komik. Maxwell bunu bulsa bulurdu demek biraz saçmalık. Keza Fermi yeşil ışık yaktıktan sonra kabul etmeleri daha da saçmalık. Niye Fermi'yi dinliyorsun sen? Tamam, Fermi çok önemli bir fizikçi. Sizin üzerinize bir etki kurabilir. Ama fizik ve bilim bence bu şekilde ilerlememeli. Tabii hepimiz insanız, olur. Birbirimizden etkileniyoruz, sosyal varlıklar. Görmezden gelelim. Komik bir anı olarak da bu videoda kalsın. Gerçi işte onu kabul etmeyen, başta Alfvén dalgalarının varlığını kabul etmeyen esas gruba destek olarak da şunu söyleyebilirim. Alfvén dalgaları hakikaten de çok geç deneyle birlikte gözlemleniyor. kırklar boyunca bizim aslında böyle sıcak plazma ortamlarımız, sıcak iyonlaştırılmış gaz ortamlarımız yok. Güneş falan var da onu bile daha yeni yeni anlıyoruz. Güneşin plazma olduğunu, onun özellikleri nedir ne değildir daha yeni yeni keşfediliyor. Laboratuvarda da plazma üretimi öyle çok yaygın bir şey değil ve iletkenliği yüksek sıvılar da çok az. Unutmayın, Hannes Alfvén aslında iletken akışkanlar üzerinden böyle bir iddiada bulunuyor. Direkt hani plazma falan demiyor ama bin dokuz yüz kırklar boyunca Alfvén dalgaları hani gözlemlenemiyor.
İletkenliği çok yüksek, böyle kolayca laboratuvarda üretilebilen, kontrol edilebilen akışkanlara sahip olsaydık Alfvén dalgaları yine keşfedilebilirdi ama olmuyor. Fakat bin dokuz yüz kırkların tam sonu böyle bitecek bin dokuz yüz kırklar, hatta bin dokuz yüz ellilerin de başı elli iki elli dört gibi Hannes Alfvén'in iki tane öğrencisi önce bin dokuz yüz kırk dokuz yılı olması lazım. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında cıvada Alfvén dalga moduna kanıt buluyor, böyle ufak bir kanıt buluyor. bin dokuz yüz elli iki ile elli dört yılında da sıvı sodyumda benzer kanıtlar bulunuyor. Bunlar direkt kanıtlar değil, direkt gözlemler değil ama destekleyici gözlemler, insanları teşvik ediyor. İlk ciddi keşif ise bin dokuz yüz ellilerin sonları olması lazım. Yanlış hatırlıyorsam düzeltirim. Termonükleer füzyon artık popülerleşiyor. İkinci Dünya Savaşı bitmiş. Yani laboratuvarda güneş benzeri bir şey yaratabilir miyiz diye düşünceler ortada dolaşırken plazma fiziğinde de böyle gelişmeler yaşanıyor. Laboratuvarda plazma ortamları artık üretilmeye başlanıyor. Anca o sıralarda biz ilk kez Alfvén dalgalarını keşfediyoruz. Bir plazma ortamında bir dalga modu oluşuyor. Bir bakıyorlar, lan bu Alfvén dalga modu. Onun hızında ilerliyor. Onun spesifik bir hızı var. Alfvén dal-, Alfvén dalgasının spesifik bir hızı var. O hızda hareket eden bir dalga var. Elektrik ve manyetik alanların değişimi de Alfvén dalga moduna uyuyor. E diyorlar ki tamam bu artık Alfvén dalgası, başka ne olabilir ki diyorlar. Ve ilk ciddi gözlemimiz bu oluyor. Şimdi gelelim esas mevzuya. Bu makale neden önemli? Bir düşünün, manyetohidrodinamik diyoruz değil mi? Plazma fiziğinin alt dalı. Yani detayın detayın detayı gibi bir şey gibi gelebilir bu size. Doğru da aslında böyle kaba taslak olaya bakarsanız Hannes Alfvén'in yaptığı çok detay bir çalışma. İletken akışkanlardaki, plazmalardaki bir dalga modu. O dalgayla birlikte işte belli hızlar vesaire falan keşfediyorsunuz. Belli parametreler ortaya atıyorsunuz. Ama ilk bakışta hani bu detaylarda boğulabileceğiniz bir çalışma gibi, biraz daha mühendislik bulgusu gibi bir makaleden söz ediyoruz. Fakat bin dokuz yüzlerin ilk yarısının sonlarına doğru astrofizikte inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. İyonosfer keşfediliyor, manyetosferler keşfediliyor, güneşin yapısı iyice anlaşılıyor. O sıralarda tamam hani kara delikler, nötron yıldızları falan problemli ama nötron yıldızların varlığına dair bir takım mevzular gelişiyor. Teorik mevzular gelişiyor diyelim. Güçlü manyetik alana sahip yıldızlar için bazı çalışmalar yapılıyor. Hipotetik çalışmalar bunlar biraz. Ve yavaş yavaş evrenin plazmayla dolu olduğu anlaşılıyor. Artık bakın bu noktaya geldiğiniz an manyetohidrodinamik dediğimiz şey inanılmaz önemli bir rol oynayacak. Esasen Hannes Alfvén'in yazdığı o makale tek başına manyetohidrodinamik dediğimiz dalı doğurmadı. Ama o bir başlangıçtı. Çok önemli bir başlangıçtı. Oradan özellikle Hannes Alfvén'in kendisi ve ekip arkadaşları, onunla birlikte çalışan insanlar, o konuda çalışan insanlar manyetohidrodinamik dalını genişletmeye başladı. Bu dal bir noktada, yani manyetohidrodinamik plazma fiziğinin alt dalı olarak çıkmışken bir noktada plazma fiziğinin çok büyük bir kısmını da kaplamaya başladı. Tabii böyle olunca astrofizikçiler de Mecburen öğrenmek zorunda kaldı, ilgi duymaya başladı. Bir noktada biz mesela yıldızın veya dünyanın neden bir manyetik alanı var dediğimizde manyetohidrodinamiğe başvuruyoruz. Evrendeki en güçlü patlamalara, böyle kitlesel yok oluşlara sebep olabilecek patlamalara baktığımızda manyetohidrodinamiksel teorilerin ön plana çıktığını görüyoruz. Nötron yıldızının manyetosferinde bir şeyler yaparken manyetohidrodinamik önemli çıkabiliyor. Kara deliklerin etrafındaki birikim disklerinde manyetohidrodinamik önemli bir rol oynuyor. Nükleer füzyon dediğimiz şey de manyetohidrodinamikle birlikte doğmuş, onunla birlikte gelişmiş bir dal aslında. Mesela çok spesifik bir örnek vereyim. Plazmalar akışkan diyoruz değil mi? Akışkan demeyelim de akışkan gibi davranabilen iletken ortamlar diyelim, bir maddenin hali diyelim. Peki bizim hani bildiğimiz akışkanlarda neler olabiliyor? Kararsızlık dediğimiz şeyler yaşanabiliyor. Kararsızlığı basitçe şöyle düşünün. Bir sürü kararsızlık tipi var diyeyim. Ama en basiti şudur. Burada bir tepe var, burada bir top var. Topa ufacık dokunsan uçacak gidecek. Halbuki çukur olsa, o top burada dursa, ben onu dokunsam bile kararlı bir şekilde burada salınırdı. Ama tepedeki topa dokunursam kararsız bir şekilde düşecek. Artık oradan geri dönüş yok onun için. Kendi kendine geri dönemez. Ve kararsızlığı basitçe bu şekilde düşünebilirsiniz. Akışkanlarda da birçok kararsızlık var sıvılarda, gazlarda. Manyetohidrodinamikle birlikte plazmalardaki kararsızlıklar da keşfediliyor. Bunun en popülerlerinden biri King kararsızlığı denilen bir kararsızlık. Tokamaklarda çok önemlidir. Diğer popüler kararsızlıklardan biri yırtılma kararsızlığıdır. Yırtılma kararsızlığı neden önemli? Bizim doğada çok sık göz, doğada demeyeyim, evrende çok sık gözlemlediğimiz bir olay var. Manyetik yeniden bağlanma. Manyetik yeniden bağlanma şudur. Zıt yönlü manyetik alanlar gelir ama manyetik alan bir hız gibidir aslında. Vektördür, vektörel bir niceliktir. Manyetik alan dediğimiz şeyin yönü ve büyüklüğü vardır. Arabalar çarpışırsa ne olur? Zıt yönde birbirine doğru gelen arabalar çarpışır. Durur belki ama orada bir hani böyle bir sıcaklık artışı yaşanır. Oradaki sonuçta onların kinetik enerjisi bir şeye dönüşüyor. Arabalar deforme olacak, ısı transferleri vesaire olacak. Sonuçta oradaki enerji yine korunacak. İşte zıt yönlü manyetik alanlarda birbirine doğru gelirken birbirini yok edecek. Ama manyetik alanların bir enerjisi var. O enerjiye ne olacak? Sonuçta manyetik alan tamam yok oluyor. Orada yeniden bir bağlanma yaşanacak. Zıt yönlü manyetik alanlar birbirini yok edecek. E ilk baştaki enerjiye ne olur? O işte karşımıza parçacıkların ivmelenmesi olarak çıkıyor. Plazmanın, plazma yığınının diyeyim hatta. Sonuçta manyetohidrodinamik dahilinde konuşuyorum şu anda. Plazma yığınının ivmelenmesi söz konusu. Manyetik enerji plazmanın kinetik enerjisine dönüşüyor gibi bir şey diyebiliriz. Mevzu ivme olunca, yani parçacıklara çok ciddi miktarda enerji aktarımı olunca bu bizim karşımıza patlamalar olarak çıkıyor. Yani evrende gördüğümüz birçok patlama manyetik yeniden bağlanmayla yaşanıyor. Çoğu demiyorum ama birçok patlama manyetik yeniden bağlanma olayıyla yaşanıyor. Ve manyetik yeniden bağlanma özüne bakarsanız manyetohidrodinamikle anlaşılan bir şey. Manyetohidrodinamik olmasaydı, manyetohidrodinamik denklemleri olmasaydı, Hannes Alfvén'in yaptığı o çalışma olmasaydı biz manyetik yeniden bağlanmayı da anlayamayacaktık. Üstelik Manyetik yeniden bağlanma sırasında bir kararsızlık yaşanıyor. Yırtılma kararsızlığı yaşanıyor. Orada manyetik adalar oluşuyor. Manyetik alanlar birbirinin içine geçiyor. O adalar yoğun plazma ortamları oluşturuyor. O plazma ortamları inanılmaz hızlarda hareket ediyor. Birbiriyle çarpışıyor. O çarpışmalardan dalgalar oluşuyor. Dalgalar işte oradan uzaklaşıyor. Bize, bize doğru gelenler oluyor. Mesela plazmoid dediğimiz şeyler, nötron yıldızında plazmoidler çarpışır. Oradaki ortamda uyarımlar gerçekleşir. O uyarımlar magnetosonik dalgası olarak ilerler. Oradaki manyetik yeniden bağlanmanın gerçekleştiği ortamdan uzaklaşır. Dalga formunda uzaklaşır. Vakum ortamına geldiğimizde böyle o ışık sinyallerine dönüşür. Elektromanyetik ışık sinyallerine dönüşür. Biz de onu dedektörümüzle tespit ederiz. Ve bugün mesela yengeç atarcasına baktığımız zaman direkt bu olayı gözlemliyoruz. Orada bir hidrodinamik olay var, yırtılma kararsızlığı var, manyetik yeniden bağlanma var. Genel olarak nötron yıldızlarında biz manyetohidrodinamiğin önemli olduğunu görebiliyoruz. Daha uç bir örnek vereyim hatta, daha popüler bir örnek vereyim. Hızlı radyo patlamaları var, değil mi? Bunu belki duymuşsunuzdur. iki bin yedi yılında keşfedildi diye hatırlıyorum. Hızlı radyo patlamaları keşfedildikten sonra aslında yani kökeni bilinmiyordu. iki bin yirmi yılında olması lazım. Dedektörlerimize bir sinyal geliyor. Hızlı radyo patlaması bu. O sinyalin geldiği yere bakıyoruz. Aa, diyoruz ki orada bir nötron yıldızı var. O nötron yıldızı da spesifik bir nötron yıldızı. Magnetar dediğimiz çok güçlü manyetik alana sahip bir kompakt obje. İlk başlarda hani magnetarlarda ne oluyor da hızlı radyo patlamalarına sebep oluyor tam anlayamamıştık ama zamanla bazı modeller elendi, bazı modeller yukarıya çıktı, göz önüne geldi. Şu anda birkaç farklı böyle olabilir denilen model var. Hızlı radyo patlamalarının kaynağı olabilir dediğimiz birkaç tane model var. Bunlardan biri direkt Alfvén dalgasını, manyetik yeniden bağlanmayı ve yırtılma kararsızlığını içeriyor. Nötron yıldızları evrendeki böyle en yoğun objelerdir, aşırı serttir. Onların kabuğunda bir deprem olduğu zaman o depremle birlikte Alfvén dalgaları ortaya çıkar. O dalgalar nötron yıldızının manyetik alanını iter. Bu arada o manyetik alanı itme mevzusunda Hannes Alfvén yine keşfetti. O Nature'da yazdığı küçük makaleden sonra aynı makaleyi farklı bir dergide biraz daha kapsamlı bir şekilde inceliyor. Orada diyor ki manyetik alan çizgileri ideal plazmalarda donmuş haldedir. Manyetik alan, plazma buraya gidiyor. Onun içinde manyetik alan var. O manyetik alan buna donmuş bir şekilde gider diyor. Bununla mesela magnetarların manyetosferinde karşılaşabiliyoruz. Alfvén dalgaları ilerlerken onlar gidiyor, manyetik alan çizgilerini de itiyor. Bayağı aşırı büyük manyetik alan çizgileri Alfvén dalgalarıyla birlikte yönü değişiyor diyeyim. Yönü değişiyor. Orada manyetik yeniden bağlanma olayı gerçekleşiyor. Yani bir modele göre gerçekleşiyor diyelim ki ana akımlaşmaya yakın. Hani henüz ana akım olamadı tabii bu model ama ana akım, ana akımlaşmaya yakın bir öneri bu. Konu bu kadar. Dediğim gibi Hannes Alfvén önemli bir insandır. bin dokuz yüz yetmişlerde olması lazım. bin dokuz yüz yetmişlerde de manyetohidrodinamik dalına öncülük yaptığı için ve evrendeki birçok konuya aslında öncülük yapıyor. Plazma fiziği dahilinde, astrofizik dahilinde birçok konuya öncülük yapıyor. Yaptığı için ona Nobel Fizik Ödülü veriliyor. Okuduğum kaynaklara göre Aynı zamanda kendim de baktım. Yani görebildiğim kadarıyla plazma fiziğinden Nobel ödülü alabilmiş tek kişi Hannes Alfvén. Değerli bir insan. Nükleer füzyondan astrofiziğe, hatta kozmolojiye kadar birçok katkısı var. Böylece onu tanımış olduk. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.